Like Nastya. Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Üzgünüm ama hayvanlara izin verilmiyor.
Tamam. Uyuyakalmışım.
İlk kural asla geç kalmamaktır.
Tamam.
Diğer öğrencileri almaya gidiyoruz.
Evelyn yanıma otur. Tamam. Merhaba Nastya.
Concentration 64. No repeats or hesitation.
Merhaba.
Merhaba.
Üzgünüm ama yiyeceğe izin verilmiyor.
Tamam. Merhaba, merhaba. Buraya gel, bizimle otur. Tamam.
Oo. Ama 3 kişi birden oturmanıza izin verilmiyor.
Tamam. Hadi saklambaç oynayalım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Şşş. Şimdi geliyorum.
Çocuklar, yerinizden ayrılmayın, durun.
Tamam, tamam, tamam.
Ve kemerlerinizi bağlayın.
Oh!
Durun çocuklar, zorbalığa izin verilmiyor.
Özür dilerim.
Çocuklar, otobüse çöp atmayın.
Ups, tamam.
Evet çocuklar, okula geldik. Çocuklar, sanat sınıfına hoş geldiniz.
Merhaba öğretmenim.
Bugün kağıt uçaklar yapacağız. Böyle yapıyoruz.
Benimki hazır.
Ben de. Benimkine bakın. Ben bir şey yapamadım.
Üzülme, sana yardım ederim.
Ona yardım edelim. Teşekkürler çocuklar.
Çok güzel çocuklar. Dersimiz fen bilgisi.
Uuu, süper. Benimki işe yaramadı. Evelyn, sorun ne? Ben yapamıyorum. Belki sana yardım edebilirim. Tamam. <gasps> Wow! Harika oldu. <gasps>
Aferin çocuklar. Öğle yemeği zamanı.
Elimi yıkayabilir miyim?
Tabii.
Teşekkürler.
Bugünlük okul bitti.
Evet.
Eve gitme zamanı.
Mutlu, mutlu, mutlu. Mutlu, mutlu, mutlu.
Çocuklar, kuralları unutmayın.
Ups, tamam, tamam.
Next video.
Merhaba.
Merhaba doktor.
Hadi gözlerini kontrol edelim.
Hı? Mm-mm.
Oh.
Mm-mm. A. Hayır, C. Q.
Bir ay boyunca gözlük takmanız gerekiyor.
Hmm. Güle güle.
Hoşça kal.
Merhaba kızlar. Merhaba.
Merhaba çocuklar. Şimdi tahtaya bakın. Hepsi yanlış. Sana puanım F.
<gasps> Oh hayır.
Şimdi spor zamanı. Şimdi futbol oynuyoruz.
Evet. Ben de oynamak istiyorum. Hayır. Gözlükle oynayamazsın. Tamam. Gol.
Nastya.
<gasps>
Baba, gözlüklerim yüzünden kötü not aldım. Artık gözlüklerimi takmak istemiyorum.
Ama bak, bu insanlar da gözlük takıyorlar. Harika gözüküyorlar ve çok arkadaşları var. Lütfen kendin ol ve kendini sev.
Ha, şimdi anladım.
Ayrıca daha şık görünebilirsin.
Selam. <gasps> Wow, o çok güzel. Evet, gözlüklerime bayılıyorum. Ben de gözlüğünü deneyebilir miyim? Evet. <gasps> Wow, güzel. Ben de deneyebilir miyim? Gözlükler o kadar da kötü ve komik değil. Evet biliyorum ve yakında diş teli istediğini biliyorsun. Evet biliyorum. Yanılmış. Evet, gülmemeliydik. Merhaba doktor, nasılsınız?
Merhaba, sizi görmek çok güzel.
D L E C B.
Oo, gerçekten çok güzel.
Şimdi diş telimi alabilir miyim?
Tamam, elbette.
Her zaman kendin ol.